Günaydınlar dostlar. 12 Eylül 2024 güne başlarken gündemde olan başlıklara hemen hızlıca bakalım ve günden haberiniz olsun. Başlayalım arkadaşlar, neler varmış. Hüseyin Güran. Narin Güran'ın bir diğer amcası Hüseyin Güran'ın nikahsız yaşadığı ikinci eşi gözaltına aldı arkadaşlar. İlgili başlık bu yüzden sosyal medyada ve haberlerde gündeme çıktı. Ve İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü maymun çiçeği başlığıyla İstanbul'da bir kişinin maymun çiçeği hastalığı nedeniyle karantinaya alındığı iddia edilmişti. Bunu dünkü haberimize vermiştik. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü vakanın maymun çiçeği olmadığını açıkladı ve burada da arkadaşlar bir basın bülteni yayınlamıştı zaten. Ve bakalım borsa BIST 100 ve XU100 arkadaşlar. Borsa yatırımcıları borsadaki aşağı yönlü hareketi yorumluyor. BIST 100 arkadaşlar dün %2,12 kapattı. Ve burada tamamen SPK'nın arkadaşlar anladığımız kadarıyla biraz da sıkıntısı mı var bilmiyoruz ama direkt BOFA adlı robotla arkadaşlar yaptığı işlemlerden dolayı küçük yatırımcılar mağdur ediliyor gözüküyor. Ve kamyon siyah gri. Sosyal medya kullanıcıları aşağıdaki kazada kimin hatalı olduğunu tartışıyor arkadaşlar. Burada bir tane BMW bu tarafa dönmeye çalışırken gri arabadaki acemi şoför hiçbir arabaya vurmadan direkt kendini şuradan aşağı attı. Kamyonda BMW vurup yan çevirdi arkadaşlar. Burada kimin haklı kimin haksız olduğunu herkes kendi şoförlüğü bünyesinde değerlendiriyor. Ve Halk TV'ye diye başlığımız var. RTÜK, Cem Toker'in Devlet Bahçeli'ye yönelik sözlerini gerekçe göstererek Halk TV'ye para cezası verdi. İlgili başlık bu nedenle gündeme geldi. Toker, Bahçeli Türk siyasetinde o kadar da ciddiye alınır mı bilmiyorum. Erdoğan ile Bahçeli arasındaki çıkar evliliği diye bir arkadaşlar bilgiden dolayı bu yüzden de Cem Toker arkadaşlar konuşmasından Halk TV'ye para cezası verildi. WhatsApp başlığımız bu şekilde. Narin Güran'ın öldürülmesiyle ilgili WhatsApp mesajlarının talep edildiği Meta şirketi bu verilerin hiçbir şartta depolanmadığını, ellerinde olmadığını açıklamıştı. Daha önce Halk TV arkadaşlar WhatsApp'ın vereceğini belirtmişti. Ortak Türk Alfabesi, Türk Devletleri Teşkilatı tarafından kurulan Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu Ortak Türk Alfabesi önerisi üzerine uzlaşıldığını duyurdu. Toplam arkadaşlar gördüğünüz gibi 34 harf var. Burada X harfi, Q harfi, N'nin üzerinde çizgi ve Ü harfi de ekstradan gelen, bir de ters E arkadaşlar Azerbaycan'ı kullanan ekstradan gelen harfler olarak dikkatimizi çekiyor. Ve açığa demişler. Emniyet Genel Müdürlüğü sosyal medyada uygunsuz hareketler yapan polis memuru MA'nın şu yukarıdaki arkadaş dili dışarıda olup yalayan açığa alındığını ve hakkında soruşturma başlattığını duyurdu. Aşağıdaki hanımefendi arkadaşlar lollipop yalıyor yalnız, haberiniz olsun, onu da belirtelim. Ve Bayhan. Bayhan'ın gündem olma nedeni Rafet El Roman'a ait Bana Sen Lazımsın şarkısını seslendirmesi arkadaşlar. Rafet El Roman bir basamak daha atlamış gibi gözüküyor piyano başında. Ve Onur Çapan arkadaşlar, Milli Savunma Bakanlığı Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde görev yapan piyade uzman çavuş Onur Çapan'ın silah kazası sonucu şehit olduğunu duyurdu. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Miss Turkey 2024 İdil Bilgen demişler arkadaşlar ve jüri olarak karşımıza çıkan başlık Miss Turkey 2024 birincisi İdil Bilgen oldu diye bir haberimiz de var.
Kaymakam. Bolu'da ilçe jandarma komutanını ziyaret eden kaymakam vekili Oğuz Yiğit şu arkadaşlar. Makam aracını güvenlik kontrolünden geçiren ilçe jandarma komutanı Teğmen SB'si görevden alındı. O da bu. Teğmen bu sağdaki, kaymakam soldaki. Ve Bolu Tanju Özcan 3'ün biri. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dan Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye 7 göllerin 5 tanesini alacakmış. 3'ün birini alamaz demişler arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Bu
İlk haberimiz Elon Musk'tan Taylor Swift'e diye arkadaşlar topik olan bir başlık. Elon Musk'tan Trump'a oy vermeyeceğini açıklayan Taylor Swift de tamam sen kazandın, sana bir çocuk vereceğim ve kedilerini hayatın pahasına koruyacağım dedi arkadaşlar. Bunu en son İbrahim Tatlıses Seren Serengil'e söylemişti. Ağzına acı biber sürerim demişti arkadaşlar. Benzer bir durum. Ve bakalım hemen 12 Eylül Kenan Evren. Bugün 12 Eylül 1980 darbesinin 44. yıl dönümü. Arkadaşlar 50 kişi idam edilmişti. 517 kişiye idam cezası verilmişti. Bir sürü arkadaşlar o dönem karışık bir durum olmuştu. Allah o günleri bir daha aratmasın diyelim ve devam edelim. Galatasaray Barış Alper Yılmaz diye oluşan başlık. Galatasaray Barış Alper Yılmaz'a yapılan 25 milyon euroluk transfer teklifini reddetti arkadaşlar. Vardır bir bildikleri diyelim. Ve bakalım Baran Güran Narin demişler arkadaşlar. Baran Güran Narin abisi, onu söyleyelim. Narin'in gözaltında olmayan tek ağabeyi Baran Güran diyorlar ki aile yapmış. Biz kendi aramızda bu kızı öldürseydik kim bilecekti? Kimin ruhu duyacaktı? Narin bulunsun diye sesimizi duyurmak için elimizden geleni yaptık. Medyayı biz çağırdık demiş. Ve fiş 5000 TL diye başlık. Trend topik olan başka bir başlık. Gelir İdaresi Başkanlığı alışverişin ardından fiş almayan tüketiciye 5000 TL'lik ceza kesmeye hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Olayın artısı daha taslak halinde, onu söyleyelim. Burada 5000'lik TL'lik cezayı arkadaşlar tüketici eğer 5 gün içerisinde bildirirse herhangi bir sıkıntı olmayacak diye söyleyelim. Ve Konya'da 5. Konya'da 5 aydır kayıp olan Çiğdem E isimli bir kadın öldürülüp bir evin bahçesine gömüldüğü ortaya çıktı. Olayla ilgili 4 Afgan şahıs gözaltına alındı diye bir başlık. Arkadaşlar bu tür gündem başlıkları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna da basıp yorum da yaparsanız çok memnun olurum. İyi günler, kolay gelsin.